Sözü çok uzatmayacağız çünkü konuşacak o kadar çok şey var ki lafa boğmadan yönetmenimizden rica edelim sizlere konuğumuzu bir tanıtsın. Konuğumuzun biyografisini hep birlikte bir izleyelim.
1967 Bingöl doğumlu Bakan Cevdet Yılmaz. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünü birincilikle bitirdi. Yüksek lisansını Amerika Birleşik Devletleri Denver Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde, doktorasını Bilkent Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünde tamamladı. Devlet Planlama Teşkilatı Avrupa Birliği ile İlişkiler Genel Müdürlüğü görevini yürüttü. 23. dönemde Bingöl Milletvekili seçildi. 60. Hükümette Devlet Bakanı, 61. Hükümette Kalkınma Bakanı olarak görevlendirildi. Çok iyi düzeyde İngilizce bilen Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz, evli ve iki çocuk babasıdır.
Evet, evli ve iki çocuk babası ama ayrı gerçekten birçok insanın da baba dediği önemli bir isim. Çok sevecen, çok sempatik bir insan. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Deniz Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. 61. Hükümet